Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün Öğretmenler Günü. Bugün dolayısıyla bir şiir okuyalım. Sizlere selam olsun üniversiteler, öğretmenleri alınmış kürsüler, öğretmenler, sizlere selam olsun. Hürriyeti yazan eller, dizen eller, sizlere selam olsun makineler, entertipler, rotatifler, bobinler. Bu gülünç, aşağılık, namussuz şeyler dışında sana selam olsun zincirin, zulmün kâr etmediği, kırbacın kâr etmediği büyük tahammül. Gel günlerim, gel de dol. Gel aydınlım, İzmirlim, gel aslanım Mamak'tan, Erzincan'dan, Kemah'tan. Düşmanlar selam ister, gözden, gezden, arpacıktan. Şiirin sahibi Enver Gökçe. 19 Kasım'da 1981 senesinde onu yitirmiştik. Tarihler de çok yakın olunca ondan bir şiir olsun istedim Öğretmenler Günü nedeniyle. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.